Herkese merhaba. Size yılbaşı için yapacağınız nefis bir yılbaşı kurabiyesi tarifi vereceğim. Tarifim aslında bir Linzer kurabiye. Özellikle yılbaşında olağanüstü güzel oluyor. Tarif aynen şöyle yapılıyor. 300 gram un, 100 gram toz badem, 1 tutam tuz, 125 gram toz şekeri. Tezgahınızın üzerinde şöyle güzelce harmanlıyorsunuz, harmanlıyorsunuz, harmanlıyorsunuz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tarçın ilave ediyorsunuz. Ve harmanlama işleminize böyle devam ediyorsunuz.
Böyle işleri tezgahta yapmaya ne kadar alıştınız?
E tabi yani tezgahım güzel de ondan yani şimdi şöyle güzel bir tezgahın olsa sen de yapmaz mısın? İnsanı bir kere daha cazip hale getiriyor böyle bu tip işleri elle yapmak için. Efendim tanıştırayım. Karşınızda tezgahım. T-One by Kale porselen seramik tezgah. Mutfakta hep biz özellikle tatlı vesaire tarzı şeylerde hamur işlerinde çalışırken soğuk tezgah isteriz. Soğuk tezgah için birebir. Yanmıyor, çizilmiyor, kesilmiyor, biçilmiyor. Dayanıklı ve özellikle böyle işleri yapmak için de ideal. Bütün bu kuru malzemeleri bir araya getirdikten sonra bir ufak ilavem daha olacak. O da içine ekleyeceğim tereyağı. Derin dondurucudan aldık geldik tereyağımızı. 200 gram küp küp doğranmış tereyağı da buradaki karışımın içerisine giriyor. Artık elimle yağı ve burada gördüğünüz bütün bu karışımı birbirine yedirmeye başlıyorum. Hafif böyle terapi gibi ya. Yani dışarıda martı sesleri biraz terapi gibi. Yılbaşı, güzel duygular. Yönetmenim için yılbaşı müziği yapıyorum. Şimdi harmanladım. Bunu şöyle hafiften bir ortasını açıyorum. Sonra bunun içerisine bir tane tam yumurta, bir tane de yumurtanın sarısını alıp içerisine ekliyorum. Bir çatalla hafifçe bir karıştırıyorum. Sonra da üzerine küçük bir lokma vanilya ilavem var. Toz vanilyanız varsa hamurun içerisine de karıştırabilirsiniz. Son derece güzel. Arkasından da bunu yoğurma kıvamına gelene kadar aynen bu şekilde tezgahın üstünde çalıştırıyorum. Az evvel şey demiştim Berşancığım. Tezgahın çizilmezlik özelliğinden neden bahsetmedin, sevmiyor musun dedin. Bak işte şu anda yapıyorsun, çizilmiyor, yanmıyor, yapışmıyor. Sinema afişi gibi. Hepsi bu sinemada. T-One by Kale. Her şeyi böyle elimle bir araya getirdim. Tamamen bir hamur kıvamında değil, parçalanır bir kıvamda. İçeride küçük küçük tereyağları görüyoruz. Hep söylüyorum bunu size. Her zaman ve her zaman bu küçük tereyağı kalıntıları pişerken olağanüstü güzel şekilde patlaya patlaya pişer. O yüzden efendim bu tereyağı kalıntıları sizin dostunuz. Bunu böyle süper homojen, böyle acayip genleşmiş bir hamur haline getirmeye çalışmayın.
Aksine biraz böyle hafif tereyağı parçaları içeride kalsın. Hamur azıcık kırılgan gibi bir formda olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi tezgahın üstüne hiçbir şey yapışmıyor. Topluyorum, hamurun etrafına alıyorum ve kolayca tezgahımı bir sonraki işlem için hazır hale getiriyorum. Hamurum bayağı kırılgan. Bu dakika itibariyle hamurun yarısını ayıracağım. Daha da kolay çalışabilmek için ve buzdolabında birazcık bekleteceğim. Burada çalışmaya devam edeceğim. Bir tane fırın kağıdı alıyorum. Tezgahımın üstüne açıyorum. Hamuru alıp fırın kağıdının üstüne koyuyorum. İkinci bir fırın kağıdını üzerine yerleştiriyorum. Bir merdane ile iki tane fırın kağıdının arasında hamuru açıyorum. Aşırı derecede ezmeden hamurumu açtım. Şu an itibariyle kalıplama zamanı. Yılbaşı, yeni sene, daha çok sevgi, daha çok güzel duygu. O yüzden ben kalpsiz. Kalpli bir kalıbım var. Bu kalpli kalıpla hamurdan sizin için kalbimin derinliklerinden gelen
Çok romantiksiniz Arda Bey.
parçalar kesiyorum. Romantizm bizim işimiz. Sonra bu da küçük kardeşlerim için olan küçük kalp. Bununla da ortalarından boşluklar açıyorum. Sonra dikkatli bir vaziyette kalpleri alıyorum. Fırın tepsisine transfer ediyorum. Bakınız bu arkadaş şuradan laps diye yerinden çıkıyor. Sonra ortasındaki minnoş kalbi de ayırıp gelip burada bir diğerinin üzerine güzelce yerleştiriyorsunuz. Şimdi ilk seriyi yaptık. Bu kalan parçalar zayi mi olacak? Hayır. Bunu hemen toplayacağız. Hemen şöyle. Ama tabii şu an bunun üstüne hemen çalışmayacağız. Çünkü yumuşak bir hamur yapışacak. O yüzden ne olacak Berşan Hanım?
Dolaba atacağız.
Ve sonra ne olacak?
Diğerini alacağız.
Bravo. Diğerini alacağız. Aynı işlemi diğer için de devam ettireceğiz. Her seferinde böyle yarım yarım çalışırsanız hamurunuzun soğukluğunu birazcık daha güzel şekilde muhafaza etmiş olursunuz. Benim gibi iki katlı yapıyorsanız fırında 15-17 dakika, tek katlı yapıyorsanız 12-15 dakika kadar 180 derecede pişireceksiniz. Benimkiler çift kat olduğu için 15-18 dakika. Tek katsa 12-15 dakika. Aman ha dikkat. 15 dakikaya kurdum. 15 dakika sonra çıkacak. Ben de üstüne çekirdeklerinden ve tanelerinden ayırdığım vişne reçelimi böyle gezdireceğim. Sonra da soğutacağım. Yılbaşı kurabiyelerim hazır. Tezgahın temizliği ise aynen bu kadar kolay. Bir de nemli bezle sildik mi ortalık tertemiz. İşte bu kadar. 15 dakika fırın.
İşte yılbaşı için kurabiyeleriniz hazır. Çıkar çıkmaz sıcak sıcak hafif reçeli içerisine verip reçelle beraber tam böyle bir hale yola gelmesini çok seviyorum. 10 numara 5 yıldız, bakınız kurabiyeleriniz işte karşınızda. Yılbaşı her zaman yeni sene, yeni umutlar demek. Bir önceki senede girerken acayip umutlar besliyorduk. Hayatımız Covid'le vesaireyle geçti ama umarım bu yıl çok çok daha güzel geçer. Sizin için güzel, tarçınlı Linzer yılbaşı kurabiyeleri hazırladım. Bir de kahve, işimiz tamam. Bakınız. Ha. Güzel, yeni, umut dolu, sevgi dolu, kalp dolu senelere. Akıyor, akıyor. Afiyet olsun.